Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Paradan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz arkadaşlar devam ediyor. Endeks kapandıktan sonra saat on sekiz on beşte kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, başlıyorum haberimize. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin pay alım satım bildirimi ile ilgili bir haber arkadaşlar bu. Şirket ortaklarından Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sahip olduğu on dört milyon dokuz yüz bin Türk Lirası nominal bedelli payı pay başına on sekiz lira yetmiş beş kuruş bedel karşılığında borsa dışına satmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, oldukça yüksek bir pay satışı gerçekleşmiş bugün. on dört milyon dokuz yüz bin hisse satılmış arkadaşlar. Evet, buradaki bilgileri dediğimiz gibi bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Siz bunların değerlendirmesini kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kızılbük Gayrimenkul'ün isterseniz bir son durumuna bakalım. Hisse bugün on dokuz doksan dokuzdan kapatmış, sıfır nokta yetmiş dört negatifte kapatmış arkadaşlar. on dokuz doksan dokuz. Ya bu negatif olmuş bir hali ve hisse on sekiz yetmiş beşten dün satılmış. Yani dün olduğu da belirtilmiyor ama on sekiz yetmiş beşten satıldığı belirtiliyor sadece. Son beş gününe ben baktığım zaman hissenin yirmi kırk ikiye Perşembe günü, yani yirmi kırk iki, yirmi bir otuz, yirmi bir seksen iki, evet Perşembe günü arkadaşlar açılış itibariyle yirmi bir yetmiş ikiden açtığını görebiliyoruz. Yani yüzde on gibi bir neredeyse bir iskonto ile on dört milyon dokuz yüz bin hisse satılmış arkadaşlar. Sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum hepinize. Beğenileriniz, yorumlarınız bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar.